Birlik ve beraberlik. İnsanlar arasında birlik ve beraberlik olması demektir. Bana göre öyle. Şimdi birlik ve beraberliği biz bu mahallede eski mahalle olduğu için mahallemizin yerli konumdaki olan insanları bir araya gelerek burada ne özellik vardı? Birlik beraberlikte. Şimdi hangi adam, hangi aile bir gariban aile.
Evet.
Bunu incelerlerdi. Yani bu aileye nasıl bir yardım eli uzatılabilir?
Evet.
Tabii şimdiki şeyler İHH şu bu bunlar ne yapıyor? Yardım elini uzatıyor. Ama o zaman böyle bir kuruluş olmadığı için olmadığı için ne yapılıyor şimdi?
Evet hocam.
Bunlar o zamanki insanlar, yaşlı insanlar, bizden çok yaşlı olan insanlar bir araya gelirler. Camiden çıktığı zaman sorarlardı. Falan adamın durumu nasıl? Veya filan komşunun durumu nasıl? Buna yardım eli nasıl gider? Tabii büyüklerimiz bunları ne yaparlardı? Birleşirler. O aileye bir yardım öyle giderdi o zaman.
Evet.
Ha şimdi ne oluyor? Şimdi bu tabii yardım elleri başka başka yerlerden olduğu için tabii bunlar daha farklı olarak çalışıyorlar. Ondan dolayı da biz ne yapıyoruz? Bu mahalle yardımlarını şimdi sadece işte muhtarlara Bildiriliyor. Muhtarlar efendim mahallenin böyle sakinlerini veya gariban ailelerini biliyor. Ondan dolayı da onlar da orada ondan sonra onları kolluyor. Yani yardım yapılacak kurumlardan şey yapıyor. Mahalle kültüründe de işte olan yani bir cenaze veya komşunun hastanede olması, bunlar o zaman daha güzel yapılıyordu. Neye yapılıyor? Şimdi biz bu adetleri yavaş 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 unutuyoruz. Halbuki İslami yönden nedir? Hasta ziyareti, cenazeye katılmak veya taziyesine katılmak, bunlar çok önemli. Çok önemli olduğu için de, İslami yönden çok önemli olduğu için de işte biz bu şeyleri, geleneklerimizi yavaş yavaş kaybediyoruz. Mahallenin sakinleri eskiden beri, yani yaşlılarımız, bizim babalarımız, dedelerimiz neyse, bunlar ne yaparlardı? Toplanırlar kendi aralarında, insanlığa nasıl yardım olur? İşte bu çocuklarımızın hepsi de değerli, altın gibi değerli yani. Bunları görüşürüz. Yani mübarek gecelerde bana şey yaparlar, tebrik gönderirler. Ondan sonra mesaj çekerler. Çocuklarımız hepsi de pırlanta gibi, aslan gibi görevinde çalışıyorlar. Şimdi insanlık her zaman, insan ne olacak? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar ise konuşa konuşa anlaşırlar. İnşallah bu geleneklerimiz biraz daha yakın komşularımızla olan birlik beraberliklerimiz devam ederse şey olarak daha güzel olur. Birlik beraberlik yavaş yavaş yalnız bu arada kayboluyor. Niye kayboluyor? Niye? Şimdi insanların birbirine şeyi kalmadı. Bir nevi güven dediğimiz şey. Güven olmadığı için de artık ondan mı bir kusur oluyor veya bizde mi bir kusur var, onlardan mı bir kusur var? İnsanların ayıplarını çok araştırmamak. Yani Cenab-ı Allah bilene onu öyle diyor.
Şimdi ile eski arasında zaten birçok farklılıklar var. Eskiden daha bir dayanışma vardı. Komşuluk birbirleriyle daha iyi yardımlaşma olurdu, dayanışma olurdu. Ama şu an maalesef o şeyler kalmadı yani. Eskiden sokaklarda top oynardık falan. Şimdi top oynayacak yer de kalmadı. Her yer bina oldu zaten. Yani çocuklar zaten internetle falan meşgul oluyorlar şu anda. Eskiden ama top oynardık. İşte çerlik çömlekmiş, şuymuş, buymuş. Kendi oyuncağımızı kendimiz şey yapardık yani yapardık. Şimdi daha sanal alem var yani şu an.
Geçmişte komşuluklarımız şöyleydi. Yani bir Ramazanlıkta bir yemek pişirdiğimiz zaman ilk önce komşuya götürürdük tabak tabak. Oruç açmaları için. Ama şimdi hiç kimse kimseyi tanımıyor. Mesela ben Abdülhamit'te oturuyorum, Kahire sitesinde. Bir komşumun ne yediğini bile ne içtiğini bilmiyorum.
Evet, eyvallah.
Şimdi kıyas yapma imkanımız her dönem var. İnsan eski ile yeni arasında kıyas yapar. Dünle bugün yapabildiği gibi kıyas yapabilir insanın fıtratı gereği. Burada kıyas yapmaktan kasıt eskinin iyilerini almak, bugüne taşımak. Elbette herkesin bir tarihi var. Küçük bir çocuğa sorsanız onun da bir tarihi vardır. Ben çocukken şöyle diye size aktarmaya başlayacaktır. Biz de kendi yaşımız itibariyle geçmişimizde gördüğümüz tarihi güzel şeyleri yeni kuşağa, çocuklara, öğrencilerimize her zaman aktarmaya çalıştık. Elbette eskinin her şeyi mükemmeldi deyip de böyle bir iddiada bulunmak da yanlış. İnsan mükemmelliği nereden alır? Kaynağı nedir? Buna da bakmak lazım.
Bizler tarih açısından bir Osmanlı kültürü ve medeniyetinin müntesipleriyiz. Dolayısıyla onlardan öğrendiğimiz çok güzel şeyler var. Müslüman olduğumuz için Kur'an kültürümüz var. Kur'an'dan öğrendiğimiz çok güzel, önemli mesajlar var. Bu Kur'an mesajı yıllarca devam edecektir. Yani bundan 100 yıl sonra yine Kur'an'dan faydalanan insanlar, bugünden daha mükemmel yaşayan insanlar, Müslümanlar olabilecektir. Komşuluk ilişkilerimiz elbette komşuları yokluk, aslında yokluk dediğimiz şey insanları bir araya getiriyor. Varlık ayrıştırıyor. Fakir insanlar birbirleriyle hayatı daha iyi paylaşabiliyorlar. Bundan 50 yıl önce Türkiye fakirdi. Mahallede herkesin her şeyi yoktu. Yani evde kullandığı kapkacağın dışında mutfağına girdiği zaman çayı varsa şekeri yoktu, yağ yoksa nanesi yoktu, bir şey eksikti. Ama yemek yaparken evin hanımı bir eksik mi var? Hemen oğlum, kızım, işte karşı komşuya git de bir miktar bize çay versin. Hemen rahatlıkla gider veya karşı komşu gelir isterdi ki ya evde işte şu bitti, bir eksiği var, hemen bize gelir.
Kıyamet kopuyor Orta Doğu'dan, kör olsun insanlık, gözüm ağlıyor. Vicdan iflas etmiş, döktüm kağıda, merhamet ağlıyor, özüm ağlıyor, özüm ağlıyor. Vicdan iflas etmiş, döktüm kağıda, merhamet ağlıyor, özüm ağlıyor. Kan durmuyor orada, selin akıyor. Avrupa çıkarcı hep yan bakıyor.
Yapılan oyunlar canlar yakıyor. Dilim konuşamaz, sözüm ağlıyor. Yapılan oyunlar canlar yakıyor. Dilim konuşamaz, sözüm ağlıyor.